Herkese günaydınlar. Hayat akıp gidiyor. Geçen zamanı hiçbir zaman geri getiremeyiz. Aynı şekilde kaçırdığımız fırsatları da. O yüzden hayatı madem yaşıyoruz, her şeyi anlamıyla, güzelleştirerek, keyif alarak yaşayalım. Düşünün, kaybettiğiniz bir güveni geri alabilir misiniz? Güven ruh gibidir. Bir kere gitti mi bir daha gelmesi mümkün değildir. O yüzden her zaman için olduğumuz insanlara güven verelim, sevgi verelim, huzur verelim. Çünkü bazı şeyler gerçekten gitti mi geri gelmiyor. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Ağzınızdan çıkan bir sözü bir daha geri getirmeniz mümkün değil. Yakınlarınıza, arkadaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza bir şey söylerken önce derin derin nefesler alın. Ondan sonra söyleyin. Çünkü gerçekten kaybedilen güven, ağızdan çıkan söz, kaçırılan fırsat, geçen zaman hiçbir zaman bir daha geri gelmez. Bugün bunlara dikkat ettiğimiz güzel bir gün olsun. Sevgilerimle.